Bugünkü sorumuz birçok farklı kültürde de karşımıza çıkan önemli bir isyan sorusudur. Neden ısrarla bizim için kötü olan insanlara tutuluruz? Etrafımızda bizi seven bu kadar iyi kalpli insan varken nasıl olur da değerimizi bilmeyecek saçma kişilerin peşinden koşar dururuz? Ya da bazı fikirlerin öne sürdüğü gibi bu yaklaşım terk edilenlerin ya da seçilmeyenlerin kendilerini iyi hissetmek için uydurduğu bir bahane mi? Aslına bakarsanız Ekşi Sözlük'teki hatunların efendi adam yerine kötü erkek tercihi başlığındaki toplam entry sayısı bile tek başına meseleyi özetlemektedir. Olur da yorumları okumaya kalkarsanız ortada büyük bir erkek isyanı olduğunu görürsünüz. Buna göre kızlar nerede psikolojik sorunu olan, aldatmaya meyilli, serseri bir erkek varsa onun peşindeler. E doğal olarak da bizim efendi dürüst erkeklere yapılan büyük bir haksızlık söz konusu. Şimdi birçoğumuz buradaki anonim hesapların yaptığı yorumları sıradan ve değersiz bulabilir ama Dostoyevski bile benzer bir tespitte bulunuyorsa durum düşündüğümüzden daha ciddi olabilir. Doğada ve insanlarda seçici olan her zaman dişi olduğu için bu yorumların sadece kadınlar üzerinden yapılması mantıklı gözükse de erkeklerin tercihi açısından da benzer bir yaklaşım söz konusu. Aslında nine gag'de bu konuyu özetleyen çok güzel bir içerik var. Burada bizim iyi çocuğu görüyorsunuz. Bu da peşinden koştuğu iyi kız. Gördüğünüz üzere bizim iyi kızın gözü serseri erkeğin üzerinde ve iyi çocuğu görmüyor bile. İşin ilginç tarafı serseri erkeğin ilgisi de kötü karakterli kızın üzerine. Peki ya kötü kızımız? Onun hedefi ise sadece zengin adamlar. Şimdi denklem böyle kurulunca sonuçlar da böyle ortaya çıkıyor. Zengin adam kötü kızı alır, serseri erkek iyi kızla birleşir ve olan yine bizim iyi kalpli çocuğa olur. Peki bu denklem gerçekten doğru mu? İsyan eden tüm bu kalabalık yanılıyor olamaz herhalde. Yoksa yanılıyorlar mı? Gelin meseleyi sinir bilim açısından ele alalım. Eğer literatüre bakarsanız bu konuda yapılmış psikoloji tabanlı birçok araştırmaya rastlarsınız. Bu çalışmalardaki değerlendirmeler genellikle anket soruları üzerinden yapılmıştır. Mesela iki bin on dört yılında yayınlanan şu makaleye göre kadınlar dark triad olarak adlandırılan özelliklere sahip erkekleri daha çekici bulmaktaymış. Peki nedir bu karanlık üçlü? İlki narsistlik, yani kendini beğenmeleri. İkincisi makyavelist olmaları, çıkarları doğrultusunda her türlü manipülasyonu gözünü kırpmadan yapmaları. Bir nevi sömürücü. Üçüncüsü ise psikopati, yani karşı tarafın duygularını zerre sallamayan sıfır empati durumu. Normalde aklı başında kimsenin partner olarak tercih etmeyeceği bu üç özellik bir araya geldiğinde erkekleri daha çekici hale getiriyormuş. Çünkü bu erkekler genel anlamda ağzı iyi laf yapan, özgüvenli ve risk alabilen kişiler olarak karşımıza çıkmaktaymış ve bu durumda onları kısa vadede daha çekici hale dönüştürüyormuş. iki bin on beş yılında kişilik bozukluklarının seksüel seçim üzerine olan etkilerinin araştırıldığı şu araştırmada İspanya popülasyonunda erkeklerde zorlayıcı, ısrarcı davranışların, kadınlarda ise nevrotik halin ilişki başarısını artırdığı öne sürülmüş. Bu arada iyi insanlar hemen panik olmayın çünkü katılımcıların sizleri tercih ettiği araştırmalar da var. Ama genel bir yorum yaparsak eş seçimi gibi içinde çok fazla faktörün olduğu bir kavramı sadece anket düzeyinde değerlendirmek önemli bir eksikliktir. Doğal olarak farklı sonuçların çıkması gayet normal. O nedenle gelin biz meseleye farklı bir açıdan bakalım. Şimdi tüm bu meseledeki en büyük hata ne biliyor musun? Sorunun yanlış olması. Söz konusu bilimsel araştırmalar olduğunda en kritik kavram evrene sorduğunuz sorudur. Çünkü yaptığınız tüm ölçümler size sadece sorduğunuz sorunun cevabını verecektir. Peki bizim buradaki sorumuz neydi? Neden bizim için kötü olanları seçeriz? İşte problem burada. Çünkü bu hatalı bir soru. Şöyle anlatalım. Sizlerin de farkında olduğu üzere iyi ve kötü kavramları kişilere göre değişim gösterebilen oldukça esnek kavramlardır. Ama burada vurgulanan özellikler kabaca belli aslında. Efendi ya da iyi insan dediğimizde işte akıllı olan, kurallara uyan, çalışkan ve sadık kişileri kastediyoruz. Kötülere baktığımızda ise kendini beğenmiş, umursamaz, asi ve sadece kişisel çıkarları doğrultusunda yaşayanlardan bahsediyoruz. İşte asıl sorun burada arkadaşlar. Bahsettiğim tüm bu özellikler eş seçiminde bizim için önemli parametreler olamaz. Aslına bakarsanız şu videoda kime aşık olacağımızı detaylı bir şekilde anlatmıştım. Burada en fazla öne çıkan iki parametre söz konusuydu. İlki tabii ki fiziksel çekicilik. İkincisi ise fizyolojik ve genetik açıdan bize benzemeyen biri olmasıydı. Yani iyilik, ahlak, erdem gibi kavramlar ne kadar değerli olurlarsa olsunlar söz konusu aşk olduğunda gram etki göstermezler. Çünkü biz fani insanlar her zaman ödül merkezimizi coşturacak insanlara vuruluruz. Bu kadar basit. Sadece aşk ya da eş seçimi değil ki. Hemen hemen tüm tercihlerimizde benzer bir motivasyon söz konusu değil mi? Mesela beslenme alışkanlıklarınızı düşünün. Bir tarafta bizim için çok iyi, sağlıklı, sebzeli yemekler varken bizler gidip nerede bol yağlı, bol şekerli, sağlığımız açısından kötü yiyecekler varsa onlara gömülürüz. Neden? Çünkü çok lezzetliler. Çift lavaşlı soslu dürüm ağzınızın içindeki reseptörleri coştururken ileride tıkanacak olan damarlarınız kimin umurunda ki? Düşünsenize milyonlarca insan sigara ve alkolün ne kadar ölümcül olduğunu çok iyi bilse de hala bu kötü alışkanlığına devam etmekte. Yani söz konusu insanların tercihi olduğunda asıl mesele karşımızdaki seçeneklerin iyi ya da kötü olması değil, çekici ya da lezzetli olup olmamasıdır. Şimdi bu temel bilgi üzerine konumuza tekrardan bakalım. Hatta meseleyi grafik üzerinden açıklayalım. Dikey eksene iyilik, yatay eksene ise çekicilik parametrelerini yerleştirelim. Böylece analizimizi dört grup üzerinden yapabiliriz. İlk bölgemiz hem çirkin hem de kötü olanlar. Malum grafikte yukarı çıktıkça iyilik artış göstereceğinden üst kısımdakileri çirkin ama iyi insanlar kategorisine sokabiliriz. Yatayda sağa doğru ilerledikçe çekicilik artacağından burası çekici ama kötü olanlar ve en son alanımız ise altın bölge. Yani hem çekici hem de iyi olanlar. Tahmin edeceğiniz üzere en kolay elenecek grup hem çirkin hem de kötü olanlar. Zaten bunun farkında olan bu kişiler evrimsel çarkın içinde kalmak istedikleri için bir şekilde para ya da güce ulaşmaya çalışırlar. Çünkü bilirler ki para ve güç en az fizyolojik çekicilik kadar önemlidir. Çirkin olup iyi olanlar. İşte bu kişiler genellikle arkadaş sınırları içinde tuttuğumuz insanlardır. Evet, çok iyi kalplisin ve seni çok seviyorum ama arkadaş olarak. Gelelim çekiciler bölgesine. Öncelikle altın grubu inceleyelim çünkü bu kişilerin sayısı oldukça az. Nedenini birazdan açıklayacağım. Zaten çoğu kapılmıştır ama olur da kapılmamış birine rastlasanız bile ona şüpheyle yaklaşırsınız. Öyle bir insan hem bu kadar iyi hem bu kadar da çekici olabilir mi? Kesin bunun altında bir iş vardır diyerek bu kişilerden uzaklaşırsınız. Böylece çekici ve kötü olanlar ister istemez en temel hedef haline gelirler. Şimdi tam da burada çok önemli bir soru çıkar karşımıza. Bu gruptaki çekici insanların hepsi gerçekten kötü karakterli mi yoksa biz mi onları kötüleştiriyoruz? Mesela çekici bir erkek düşünelim. Bu kişi fiziksel özellikleri sayesinde istediği kadını kolayca etkiler. Bu durum zaman içinde kadınları daha değersiz görmesine neden olabilir. Bu her şeyde böyledir ki kolay ulaştığımız hiçbir şeyin kıymetini bilmeyiz. Sadece bu parametre bile insanları kötüleştirmek için yeterlidir. Çünkü sevgilisini sallamayan, aldatan ve kolayca terk edebilen bir profil çıkar karşımıza. İlginç bir şekilde bu kolay elde edilmeme durumu kadınlara inanılmaz cazip gözükür. Ayrıca bu kişiler çok fazla kadın tanıdığından tecrübelidirler ve karşı tarafın ne duymak istediğini çok iyi bilirler. Gördüğü ilgi özgüvenini fazlasıyla yükseltir ve doğal olarak bu parametrelerin hepsi sahip olduğu çekiciliği daha da artırır. Yani aşırı ilginin kötüleşmeyi beslediği, kötünün de ister istemez cazibeye dönüştüğü garip bir döngü söz konusudur. Tabi burada bahsettiklerim gördükleri ilgi nedeniyle dengesini yitirenler. Diğer taraftan gerçekten de doğuştan kötü olan çekici insanlar var ama inanın durum değişmiyor. Aslında bununla ilgili güzel bir örnek var. iki bin on dört yılında Kaliforniya'da yapılan bir polis operasyonunda Jeremy Meeks adlı bir kişi yasa dışı silah bulundurma, polise karşı koyma ve soygun suçlarından tutuklandı. Yani karakterimiz şiddete meyilli tam bir suçlu profili. Muhtemelen birçok filmde görmüşsünüzdür.
Polis merkezine getiren suçluların meşhur bir fotoğraf çekimi vardır. İşte Jeremy'nin çekilen bu fotoğrafı bir şekilde internete düştü ve ortalık adeta yıkıldı. Adamın görüntüsünden büyülenen birçok kadın kefalet ücretini ödemek istedi. Ülkenin dört bir yanından Jeremy'ye evlilik teklifleri içeren mektuplar yağdı. Oysa herkes bu adamın bir suçlu olduğunu, hani deyim yerindeyse kötü denen kavramın dibi olduğunu bilmekteydi. Ama bunun bir önemi yoktu. Jeremy çok yakışıklıydı ve sadece fotoğrafına bakarak bile etrafa yaydığı testosteronun kokusunu alabiliyordunuz. İşte bu durum kısa vadede birçok kadını etkilemek için fazlasıyla yeterliydi. Hazır testosteron demişken ufak bir konuya daha değinelim. Yapılan araştırmalar menstruasyon döngüsünün kadınların eş seçimi kararları üzerinde etkisi olduğunu göstermiş. Yapılan deneyde kadınlardan çekici ama kötü görünümlü birini ideal baba olarak puanlamaları istenmiş. İlginç bir şekilde ovülasyon dönemindeki kadınların bu erkeğe verdiği puanlar diğer kadınlara göre çok daha yüksek çıkmış. Yani içinde bulunduğu hormonal değişiklikler nedeniyle karşısındaki adamı tüm kötü özelliklerine rağmen ideal baba olarak tanımlamışlardır. Çünkü bazı zamanlarda testosteron görüntüsünün kadınların ödül merkezi üzerine olan etkisi o kadar kuvvetli olur ki muhakeme yetenekleri bile baskılanır. İşin ilginci, soru değiştiğinde değerlendirme de değişmektedir. Araştırmacılar aynı kötü erkeği gösterip bu kişinin başka bir kadının çocukları için ideal bir baba olup olmadığını sorduklarında bu sefer aynı kadınlar olması gerektiği gibi düşük puan vermişler. Niye? Çok basit. Çünkü bu sefer başka bir kadının ödül merkezi söz konusu olduğu için muhakeme kısmında herhangi bir sorun olmuyor. Özetle açık ve net, çekici olan insanlara tutuluruz. Bu kişiler ya gerçekten kötüdür ya da aşırı ilgi nedeniyle kötü olmaya eğilim gösterirler. Ama bu bir şeyi değiştirmez. Sonuçta kazanan yine hep kötüler gibi gözükmektedir. Ama siz yine de bu durumun aşk gibi kısa dönemde etkili olan fenomenler için geçerli olduğunu unutmayın. Yoksa uzun vadede her zaman iyiler kazanır. Sadece sonucu görebilmek için zamana ihtiyaçları vardır. Kimi zaman bir gün gerekir, kimi zaman bir ömür. Hatta bazılarının ömrü bile yetmeyebilir görmeye. Ama sonuç değişmez. İyiler hep kazanır. Yalnız ve yorgun hisseden tüm iyi kalpli insanlar, sizi ısrarla kötü bir insana dönüştürmek isteyen bu ahmak sisteme rağmen değerlerinize sahip çıkıp iyi bir insan olmayı tercih etmeniz, görüp görebileceğiniz en cesur davranışlardan birisidir. Zaten ileride hepimizi kurtaracak olan da bu cesarettir. İyi ki varsınız. Çok ciddiyim.